Sevgili seyirciler, daha önceki yayınlarımızda aktarmıştık. Deniz Feneri Derneği'nin Almanya şubesiyle ilgili olarak Alman savcılığı bir soruşturma başlatmıştı ve bu soruşturmanın bir davaya konu olması konusunda bir karara varıldı. Toplanan paraların 41 milyon avronun 18 milyon avrosunun yasa dışı yollarda kuryeler aracılığıyla Türkiye'ye getirildiği tespit edildi.
Almanya'da Deniz Feneri Derneği ile Kanal 7 Televizyonu'nun Avrupa Şubesi'ne eş zamanlı yapılan baskınla ilgili iddianamesini tamamlayan Alman savcılığı davayı açtı. Yoksullara yardım adı altında topladığı paraları başta Kanal 7 Televizyonu'nun Avrupa merkezi olmak üzere yandaş şirketlere aktarmakla suçlanan Deniz Feneri Derneği ile Euro 7 Televizyonu'nun yöneticilerinin tutukluluk halleri sürüyor. Bu skandalın izini süren Tuncay Mollaveisoğlu, Yolsuzluk ve Yoksulluk programında kirli ilişkilerin Türkiye ayağını ortaya çıkarmıştı.
Deniz Feneri Derneği'nde Deniz Feneri Derneği'nin kurucusunu Kanal 7 televizyonunda Kanal 7'nin spikerini, haber müdürünü Deniz Feneri Derneği'nde görüyorsunuz. Deniz Feneri Derneği'nin kurucusunu Kanal 7 televizyonda görüyorsunuz.
Mollaveisoğlu'nun belgeleriyle ortaya koyduğu ilişkilere göre Deniz Feneri Derneği'nin etrafında çeşitli pazarlama ve turizm şirketleri kurulmuş, bu şirketlerin yönetiminde yer alan isimlerin aynı zamanda Deniz Feneri Derneği'ni de yönettiği ortaya çıkmıştı. Alman polisinin kara para baskınıyla ilgili Yimpaş'tan Kanal 7'ye, Deniz Feneri Derneği'nden Euro 7 ve yandaş şirketlere uzanan para hareketi programlarda detaylarıyla ortaya konmuştu. Mollaveisoğlu, Almanya'da tutuklanan Mehmet Günhan'ın RTÜK Başkanı Zahit Akman'la olan ilişkisini de belgelemişti.
Mehmet Gürhan Almanya'da tutuklanan şahıs.
Başbakanla fotoğrafı olan.
Başbakanla fotoğrafı olan Zahit Akman bugün RTÜK Başkanı.
Alman savcılığının açtığı dava Deniz Feneri Derneği'nin Almanya'da topladığı bağışları kuryeler aracılığıyla Türkiye'ye kaçırmasıyla ilgili. İlk tespitlere göre yardım amacıyla toplanan 41 milyon avronun 18,6 milyon avrosu Türkiye'ye kaçırıldı. Frankfurt Savcılığı tarafından hazırlanan iddianamede Almanya'nın Frankfurt kentinde faaliyet gösteren Deniz Feneri Eve adlı derneğin yaklaşık bir yıldır tutuklu olan yöneticileri Mehmet Gürhan, Mehmet Taşkan ve Firdevsi Ermiş'in yardım amacıyla 2002 ile 2007 yılları arasında 41 milyon avro bağış topladıkları ve bunun 18,6 milyonunu kuryeler aracılığıyla Türkiye'ye kaçırdıklarını belirterek dolandırıcılık davası açıldı. Savcılıkça ikisi Alman yurttaşı 20 kişi hakkında soruşturmanın sürdüğü anımsatılarak Gürhan ve Taşkın'ın Deniz Feneri Başkanlığı'nı, Ermiş'in de muhasebe işlemlerini yürüttüğü, dolayısıyla milyon dolarlık vurgunda birinci derecede sorumlu oldukları ileri sürüldü.
Frankfurt Savcılığı, Deniz Feneri Derneği'nin internet sayfalarında, broşürlerde, gazete ve televizyonlarda özellikle de kendisiyle çok sıkı işbirliği içinde çalışan Euro 7 televizyonunda düzenli reklam yaparak bağış çağrısında bulunduğunu, bu reklamlarda Türkiye, Pakistan ve başka ülkelerde yardıma muhtaç insanlara dikkat çekilerek bağış yapılması istendiği vurgulandı. İddianamede bağış yapan 200 kişinin adlarına da yer verilirken toplanan paraların amaçları dışında kullanılmasına ilişkin bilgiler dikkat çekti. Alman polisinin yaptığı operasyonun ardından Türkiye'deki Deniz Feneri söz konusu kuruluşta organik bağ bulunmadığını, Almanya'da temsilcilik ya da şube olarak çalışmadıklarını açıklamıştı. Ancak Tuncay Mollaveisoğlu Almanya'daki derneğin Türkiye'deki Deniz Feneri Derneği'nin uzantısı olduğunu işte bu görüntüler ve belgelerle ispat etmişti. Görüntülerde Türkiye'deki Deniz Feneri Derneği'nin kurucularından olan ve aynı adlı programın sunuculuğunu yapan Uğur Aslan'ın Almanya'da düzenlenen bağış gecesinde dernek adına para topladığı açıkça görülüyor.
Avrupa'da yaşayan Türklerin nüfusu 4 milyon mudur? 4 milyona 70 küsür milyon ama Türkiye'de yaşayan Deniz Feneri gönüllüleri bağışçılarıyla neredeyse başa baş gidiyorsunuz, kafa kafaya.
Mollaveisoğlu, Deniz Feneri Derneği'nin para aktardığı Euro 7 televizyonuna ait Atlas 1 gemisini de ortaya çıkarmış. Euro 7'nin ortakları daha sonra geminin adını ve bayrağını defalarca değiştirerek geminin izini kaybettirmeye çalışmıştı.